Gördüm.
Ben ne yapayım? Kıyıya mı yanaşayım?
Sen he dibinde dur suyun şeyin. Yavaş yavaş be. Hep ortadalar şimdi.
Oo vallahi benim bu yanda bile dolu.
Ha sadece gergil olsun senin yeter. Kenardan gel öyle bu yana. Şimdi ortaya hep ortaya yığıldılar.
Haydi haydi bu dolu dolu.
Video çekiyor mu?
Vallahi dolu ya nasıl?
He?
Video çekiyor mu?
He he, video aldı. Rek yazıyor rek.
Hep yazıyorsa tamam.
Kırmızı.
Maşallah maşallah.
Aa benim buralara.
Ya doğru gidiyorum.
Var var. Yavaş yavaş çıkmaya başladı.
Allah kaçıyorlar la. Şşt, şşt, şşt.
Bu biraz daha aşağıdan çık. Oraya yarılıyor. Gel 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 çık.
Babayın ağzına dolu lan maşallah maşallah.
Gel gel baba gel sen şu Aygon'un yanına gel, orada dur. Oradan balkondan çek.
La batacağım bura neyle çamuru bütün la buralar.
Çekiyorum.
Çek çek çek.
Hızlı çekin.
Abo.
Maşallah maşallah maşallah. Oh kaçacak la babayın ağzına. Kaçtı vallahi 3-5 tanesi. Kaçan kaçsın adam bu yeter bize ya.
Yeter enişte yeter.
Çıkan yeter.
Oo. Yeter lan, hep tosun gibiler lan bunlar.
Ana iyi bu yeter ya. 40 tane 30 tane var herhalde.
Maşallah maşallah.
Vallahi lazım gel çekmek bir tane. Gel baba şuraya gel. Gel sen de şuraya. Tamam.
Video çekiyor la video.
Tamam işte. Kapat o zaman. Tamam.
Geri kırmızıya mı basıyor kapatmak için?
Üsttekine bas. Basılı tut.
Şuna.